Allah'ın selamı, rahmeti pir babamızın ve bütün kardeşlerimizin üzerine olsun. Efendimiz'e bir sorum olacaktı. Mürid hangi durumda mürşidinin gönlünden çıkar? Mürid mürşidinin gönlünden çıktığını anlar mı? Hisseder mi? Teşekkür ederim. Efendimizin nur saçan gönlünden, ellerinden öperim. Allah'a emanet olunuz demiş efendim.
Allah razı olsun. Kardeşimize selam olsun. Gönüle girmek zor şeydir. Gönülden çıkmak belki ondan daha zor bir şeydir. O gönülden çıkabilmek için direkt düşmanlık yapmış olması gerekir. Düşmanlık. Sebepsiz bir düşmanlık yapması gerekir. Sebepsiz, yersiz bir düşmanlık yapması gerekir ki oradan çıkabilsin. Düşmanlık yapmayana kadar hiçbir hali onu oradan çıkartmaz. Ama düşmanlık yapınca o onun elindeki bir şey değildir. Onu oraya alan da mürşidin kendisi değildir. Allah oraya almıştır. Orası onun gönlü Rahman'ın arşidir. Onun gönlü Beytullah'tır. Beytullah'ın içine o almıştır. O layık görmüştür. Neden dolayı layık görmüştür? O Rabbini istemiştir. Ve bununla beraber samimidir. Samimi olduğu için, ihlas sahibi olduğu için, gerçekten Rabbini istediği için oraya alınmıştır. Tabii ki bunun için gereken çabayı, gayreti de sarf etmeye çalışıyordur. Onun için layık görülmüş, içeri öyle alınmıştır. Bunu ispatlamıştır yani. Ama oradan çıkmak zor şeydir. Çıkınca anlar mı? Çıkınca dehşeti yaşar. Çıkanlar dehşeti yaşar. Çıkınca şeytan onunla oynar. Yerden yere vurur. Ve o bunu, o buna şahit olur. Huzurda duramaz. Şeytanla sadece beraber olur. Bütün şiddetiyle bunu tadar, bunu yaşar, bunu bilir. Bunu yüzde yüz bilir ve tadar. Dönmek istese dönemez. Kurtulmaya çalışır. Kendi tercihini kendisi yapmıştır. Artık kim ona nasıl yardım edebilir? İşi yapan mürşid değildir. Onun için ne diyoruz? Kulunu kendine davet eden Allah'tır, kendine çeken Allah'tır, yürüten Allah'tır. Bu durumda başına ne gelmiş, o bunu anlar. Evet.